Herkese merhaba. Anlamsız ve önemsiz hissediyorsun. Hayal kırıklığı içindesin. Ümitsizce değersiz hissediyorsun. Hani okyanusları aşsan, her iş gelse elinden, her birinin sonunda çok başarılı olsan da ne çare? Sen öyle hissetmiyorsun. Biri seni takdir ettiğinde inanmıyor ya da hemen kendini kötüleyecek bir taraf buluyorsun. Sanki seni kimse sevemez. Faydasızsın. Yaptıkların suya yazı yazmak gibi. Sanki varlığını fark etmiyorlar. Bir dizide arka masada oturan saniyelik oyuncusun. Varlığınla yokluğun bir. Hani yok olsan bir gün tozun kalmamacasına kimse fark etmeyecek. Hayat öyle akıp gidecek sanki. Hiçbir şey değişmeden devam edecek dönmesine dünya. Öyle mi sevgili izleyen? Değersizlik duygusuyla baş etmeye çalışanlar bugünkü konumuz. Hadi konuşalım. Öyle bir duygudur ki yakana yapışan, kendini hep birilerine gerisinde hissedersin. Eğer değersizlik duygusuyla boğuşuyorsan eksik olan hep sensin. Sürekli olumsuz yaşantı, duygu, düşüncelere odaklanır. Bunlar üzerinden kendini hep yenik, başarısız ve yetersiz hisseder. Değer görmeye layık olmadığına inanırsın. Yazılımının kodlarında bir hata gibi gezinir olumsuz odaklanma. Olumsuzluk öyle çarpık bir gözlüktür ki dünyayı algıladığın her anı olduğundan farklı göstererek kendine atfettiğin her şeyin altını çizer. Olumsuzluğun penceresinden izlediğin için dünyayı, kendini değersiz hissettirecek bir kanıtı daima bulursun. House dizisinde doktor check-up denen o genel sağlık taramasından nefret eder. Çünkü ararsanız her seferinde ters giden bir eksiklik, ufak ya da bir arıza bulursunuz der. Tıpkı bunun gibi başaramıyorum, ben eksiğim, diğerleri gibi değilim, herkes de bunu biliyor dedirten şeyi bulursun o çarpık gözlüklerinle ararsan. Bu yolla kendini daha da derin bir değer görmeme açmazında bulursun. Kendine önem atfetmediğin gibi sanki geleceğe yönelik hiçbir amacın yoktur. Kendine saygında ciddi bir eksiklik vardır ve kendine saygı duymuyorsan zaten kendine değer vermen de beklenemez. Çoğunlukla insanlarla iletişime 1-0 yenik başladığını düşündüğün için önce karşı tarafı dinleyip durum değerlendirmesini yapar, ona göre konum alırsın. Karşı tarafa göre hareket ettiğinden bir süre sonra tepkisel davranan ya da aşırı veren taraf olabileceğinden hissettiğin değersizlik daha da yüksek değersizlik göreceğin durumlarla baş başa bırakır seni. Ve cidden korktuğun başına gelir. Değersiz hissedersin. Bir bakmışsın ki kişilerin takdiri, desteğine göre hareket eden, yaptığı hiçbir şeye tam olarak güvenemeyen ve kıracağıma kırılayım düşüncesiyle başkalarını önceleyip sonunda kimse bana değer vermiyor diye üzülen taraf sen olmuşsun. Kendini ümitsiz hisseder, psikolojik kaynaklı ağrılar çekersin. Sık sık ağlar ya da kendini aşağı çekecek düşüncelere dalarsın. Dış dünya ilgin azaldığı gibi kaygılar içinde kıvranabilir, sosyal hayattan uzaklaşabilirsin. Yaşama dair iştahını kaybeder. Sık sık şikayet ederken bulursun kendini. Gitgide günlük rutinlerden, öz bakımından uzaklaşıp kendine zarar verici alışkanlıklar edinebilirsin. Değerli değilim. Hiçbir fark yaratamıyorum. Bu hayatta varlığım ve yokluğum bir. Kimse için önemli değilim. Kimse beni sevmeye değer bulmuyor. Bunca ağır cümleleri neden bir madalya gibi boynunda taşır insan? Kendine mükemmel olma hedefi koydun ve her şey şaşmaz bir hatasızlıkla ilerlesin istiyorsan, süreçte illaki bir şeyler aksadığından yetersizlikle gelen bir değersizlik yaşıyor olabilirsin. Yaşamın ilk dönemlerinde sıkça eleştirildin ve karşılaştırmaya maruz kaldıysan değerini dışarıda arıyor olabilirsin mesela. Çocukluğunda her hatan mercek altına alındıysa, tek bir aksama bile gözden kaçmadıysa, sürekli irdelendiysen, bir de başkalarıyla kıyaslanarak bir skala üzerinden değerlendirmeye maruz kaldıysan, değersizlik duygusu sana erken yaşlarda yerleşmiş olabilir. Hatta sen seni sürekli kardeşin, kuzenin ya da komşu çocuğuyla kıyaslayan, yaptığın ya da yapmadığın herhangi bir şeyle adeta bir hata makinesi gibi hareket ettiğine inandıran bir ortamda büyüdüysen, bir süre sonra bu tutumlar senin normalin olur. Çünkü çocukken etrafına bakarak el yordamıyla kurarsın hayata dair duygu, düşünce, yaşantı, inanç çerçevelerini. Kendine köşeli, negatif, sarsılmaz çelikten bir çerçeve inşa etmene neden olduysa yaşadıkların, kimsenin sana değersiz hissettirmesine gerek kalmaz. Sen çoktan kendi içinde kurmuşsundur mekanizmayı. Kıyasladıkça, her hatanda yerden yere vurdukça kendini, değersizlik daha da büyür içinde. Bir de şu var, eleştirilmeye, kıyaslanmaya alışırsan sen de başkalarını rahatlıkla ve acımasızca eleştirip kıyaslayan birine dönüşebilirsin. Alışık olduğun form bu oldu ve eleştiri, kıyastan kaçmak için hiç harekete geçmeyen, sürekli erteleyen ya da hatalarını bahanelerle örtbas edip başkalarına sorumluluk yükleyen biri haline de gelmiş olabilirsin. Böyle biri olursan insanlar tarafından değer görmen de mümkün olmaz. Ya da zihinsel ve bedensel sağlığın sekteye uğramıştır ve yeterince atik, işe yarar hissetmiyorsundur. Özellikle bedensel engel ya da ruhsal çöküntü gibi durumlarda kişi kendisini yetersiz, çaresiz, amaçsız hisseder.
Değersizlik duygusu dediğimiz duygu depresyon tanısıyla da oldukça yakından bağlantılıdır sevgili izleyen. Üzerine ümit kaybı, yas, hayata dair iştahını kaybetme, boşluk, her şeyin gereksiz olduğu düşüncesi gibi yan etkiler eklendiğinde kişinin depresyonu değersizliği, değersizliği çökkünlüğünü besleyen bir kısır döngü haline gelir. Bir başka sebepse, ki bu çok önemli, hayattaki rol değişimleridir. İşten ayrılma, emekli olma, boşanma, çocukların evden ayrılması ya da kendi ailelerini kurması, yakın arkadaşların kendilerine bambaşka bir hayat kurması gibi hayatta edindiğimiz evlat, eş, çalışan, patron, arkadaş, dost gibi kavramlarda değişiklikler olduğunda duruma ilişkin olumsuz bir duygu beslersen değersizlik hissi içine düşebilirsin. Hele birden fazla alanda kan kaybettiysen. Bir anda kim olduğun önemsiz olur. Sıfatların elinden alınınca amaçsız ve umutsuz kalırsın. Bazen de hayatın içinde yaşanan tek bir sarsıcı deneyimin travmatik bir etkisi olur. Zekanla alay eden bir öğretmen, dış görünüşüne dair çirkin söylemlerde bulunan sözde arkadaş, erkek ya da kız arkadaş tarafından gelen ve yetersizlik sosu boca edilmiş incitici bir yorum. Her şeyini yatırdığın yanlış bir yatırım aracı. Emekliye ayrılırken artık işlevsiz olduğuna dair gelen bir cümle bir anda beynine kazınan ışıklı bir tabela olur. Fark etmeden onun etrafına inşa edersin kendini değersiz gördüğün cümlelerini. Zaten yıkımın büyüklüğü yarayı aldığın yer ya da kişiyle de yakından ilişkili. Aldığın ya da alamadığın sevgi, çıkmak istediğin ama hep yakalandığın evin, bir türlü varamadığın yuva kavramı, şiddet gördüğün ama anlamadığın sözde dost meclisleri, işini yapmaya çalışırken aldığın darbeler. Günü geldiğinde bunların getirdiği yorgunluk ve sevilmeme değersizliğe götürdü seni belki de. Belki de başına o kadar talihsiz şeyler geldi ki artık ne hareket edecek halin var ne de herhangi bir şeyi yapmaya değer buluyorsun. Bu duygunun seni kaplaması neden kötü biliyor musun? Depresyon kaynaklı değilse de sonunda depresif ya da boşlukta hissetmeye başlaman olası. Çünkü mutsuzluk, ümitsizlik, kendi varlığını hissedememe gibi öğeleri de peşinden sürükler. İster büyüdüğün ortamdan, ister sonradan edindiğin yaşantılardan kaynaklansın, seni sürekli mutsuz eden bu kaynağın farkında olman önemli. Aksi takdirde sürekli amaçsızlık, boşluk ve depresif ruh haliyle kalabilir ya da bunu saklayacağım diye çabalamaktan yorgun düşebilirsin. Hatta bu hissi onlarca kurşun haline getirip sevdiğin insanları bununla yaralayabilirsin. Değer görmenin sorumluluğunu karşı tarafa verip sen değer vermeyi unutabilir. Sonra da ben neden değer almıyorum diye sorgulayabilirsin.
Bir de bunun başta duygusal ilişkiler olmak üzere ikili ilişkilere yansıması var tabii. Değersizlik duygusu en çok duygusal ilişkilerde hissediliyor, değil mi? Eğer istenmediysen, kabul edilmediysen ya da sevilmediysen bu içinde yer eder. Ve ileride gerçek sevgi ve kabulü gördüğünde bile değersiz hissedebilirsin. İlişkilerini sürekli bir sevgi ve ilgi beklentisiyle boğabilir. Karşıdakini testlere tabi tutup devamlı kanıt ayarak kendinden uzaklaştırabilirsin. Hatta kaybetme korkusuyla ilişkine saplanabilir. Zarar görsen de susabilir. İstediğin şeyleri alttan alıp bağımlılık geliştirebilirsin. Olduğun kişi olamayıp kendinden veren birisi olabileceğin gibi sevgisini, isteklerini, duygularını saklayan biri haline de gelebilirsin. Bağlanma, kaybetme gibi kaygıları beraberinde getiren o değersizlik doyumlu bir ilişki yaşamada engel olmaz mı böylece? Ancak bunu göremez. İlişkinin de sana gereken değeri vermediğini düşünürsün. Peki ne yapmalı? Öncelikle sen kadar değersiz hisseden, benzer ya da farklı yollardan geçerek seninle aynı kavşakta buluşan bir sürü insan var. Yalnız değilsin, inan. Pek çok insan değersizlik duygusuyla baş etmeye çalışıyor. Belki de bu yüzden ilk yapman gereken pek çok farklı insanın seninle aynı ya da farklı konularda neler hissettiğini, yani öykülerini dinlemek. Böylece hem yalnız hissetmez hem de değersiz hissetmediğin o güçlü taraflarıyla tanışma fırsatını bulursun ötekini dinleyince. Biliyorsun ki içinde gerek ve yeter şartların var. Meli malıların. Öyle olmalıyım, böyle yapmalıyım, bu şöyle olursa mutlu olurum, bu ancak böyle gerçekleşirse tamamen başarılıyım diye uzayıp giden bir liste. Ama hayat listenin kendisi değil. O listenin çıtasını sen belirledin. Belki de sana verilen bir listeyi ezberledin. O yüzden çıtanın hedefe mi, hayale mi odaklı olduğuna dikkat et. Kendine uygun bir çerçeve edinmenin zamanı geldi belki de. Bunu ancak kendine söylediğin şeyler ve hayata dair algılarını gözden geçirerek yaparsın. David Burns değersizlik hissinin içimizde kendimizi eleştiren diyalog tarafından oluşturulduğunu iddia eder. İçinde susmayan o olumsuz sesin söylediklerini dinlemeyi bırakıp kendini, insanları, yaptıklarını ve yapamadıklarını gerçekten gözlemlemekten bahsediyorum. Kendinden çıkıp bunu başkası söylese, yapsa, bu şekilde davransa, başarsa yorumum ne olurdu? Bu şekilde sormak. Kendine hakkaniyetle davranmayı öğrenmek. Belki de en önemlisi sana değersiz hissettiren, ne kadar doğru davranırsan davran, bu duyguyu boca eden herkesten düşünmeden uzaklaşmalı.
Kimsenin senin hayatında aldığın yolu küçümsemeye, yaptıklarını niteliksizleştirmeye hakkı olmadığı gibi herhangi birinin bunu tolere etmeye değer olduğu fikrinin de değersizliğin temellerinden biri olduğunu unutma. Herkes birileri tarafından değer görmeye hak eder. Çünkü hepimiz özel, önemli ve değerliyiz. Sen özel, önemli ve değerlisin. Kendinle ilgili değiştirmek istediğin yönlerin mi var? Bunlar bu hissi mi besliyor? Negatifler denizinde boğulmak yerine değişim için harekete geçebilirsin. Bahsettiğim rol kaymasını yaşıyorsan, mesela ailen, işin, eşin ya da arkadaşlarından dolayı kendine başka ya da yeni roller içinde öne çıkıp değerli ve faydalı hissettirecek pencereler açabilirsin. Ya da fayda yaratacak etkinliklerde bulunup toplumsal faydadan aldığın gücü ve değeri kendi hayatına uyarlayabilirsin. Ve bunları gerçekleştirdiğinde üzerinden atlamak, seni eleştiren, kıyaslayan, yaptıklarını küçümseyen o sese teslim olmak yerine yaptıklarını ilk gören, ilk onaylayan sen olabilirsin. İnsan bir bakıma unutulmuş gibidir. Nasıl anlatmalı, yalnız bile değilim der Edip Cansever. Ama cidden yalnız değilsin aslında. Sana değersiz görünen birisi başkasının yola devam sebebiyken sen de aynı şekilde birilerinin pusulası olabilirsin. Evlat, eş, kardeş, çalışan, arkadaş, dostsun. Mahalledeki canlıyı besleyen, karşıdan geçen yol vererek gülümseten, yüzü asık birine şaka yaparak gününün güzel geçmesi için çabalayansın belki de. Tek bir kişi için bile özel olmak, o kişi yüzünden herkesi genelleyip değersizliği içinde taşımaktan daha kolay değil mi? Onay, ilgi, destek ve özen beklemek her zaman talepkarlığa değil, bazen de ihtiyaca işaret eder. İhtiyaçların üzerine atlamak yerine belki de kıyısına durup bir düşünmeli. Hayat sana onca değer katacak şeyin yanından sessizce geçeceğin bir yolculuk değil. Değer görmeli, değer vermeli, Edip Canseveri bile kalabalıklaştıracak kadar ses yapmalı bu yolculukta. Ne dersin? O zaman bir sonraki videoya kadar sevgiyle kal, güvende kal, bizi takipte kal. Hoşça kal sevgili izleyen.